sekiz Mart her yıl dünya genelinde Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanıyor. Ortaya çıkış sürecinde acı bir olayı da tarihinde barındıran Dünya Kadınlar Günü hikayesi ile birçok kişiyi şaşırtıyor. Peki, Dünya Kadınlar Günü nedir, nasıl ortaya çıktı? Videomuzun detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise videomuzun detaylarına geçelim. Dünya Kadınlar Günü bu yıl da dünya çapında farklı etkinliklerle kutlanacak. Bu kez koronavirüs gölgesinde gerçekleşecek etkinliklerde dünya kadınlarının hakları ve önemi bir kez daha anlatılacak. İşte sekiz Mart'ın hikayesi ve bugüne ilişkin bilinmesi gerekenler. Dünya Kadınlar Günü nedir? Dünya Kadınlar Günü Birleşmiş Milletler tarafından bu şekilde tanımlanmış olarak her yıl sekiz Mart'ta kutlanan uluslararası bir gündür. Amerika Sosyalist Partisi, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz dokuzda New York'ta bir Kadınlar Günü düzenledikten sonra, bin dokuz yüz on Uluslararası Sosyalist Kadın Konferansı her yıl bir Kadınlar Günü düzenlenmesini önerdi. bin dokuz yüz on yedide Sovyet Rusya'da kadınlar oy hakkı kazandıktan sonra sekiz Mart orada ulusal bayram oldu. bin dokuz yüz yetmiş beşte Birleşmiş Milletler tarafından kutlanmaya başlandı. yüz yirmi kadın işçi yaşamını yitirmişti. İşte Dünya Kadınlar Günü hikayesi. Dünya Kadınlar Günü olarak sekiz Mart gününün belirlenmesine kaynaklık eden olay konusunda ise muhtelif tartışmalı iddialar mevcuttur. Bunlardan biri, Rusya'da Çarlığın yıkılmasına yol açan bin dokuz yüz on yedi Şubat devriminin sekiz Mart günü yapılan kadın yürüyüşü ve grevleri ile başlamış olması, bir diğeri sekiz Mart bin dokuz yüz sekizde A B D'nin New York kentinde çoğu sosyalist olan kadın işçilerin öncülüğünde sendikal haklar ve kadınlara oy hakkı talepleriyle düzenlenen miting, başka biri ise sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedide yine A B D'nin New York kentindeki bir tekstil fabrikasında grevci işçilere polisin saldırması, işçilerin fabrikaya kilitlenmesi, arkasından da çıkan yangında işçilerin kurulan barikatlar nedeniyle kaçamamaları sonucunda yüz yirmi kadın işçinin ölmesi ve yine bir başkası ise, bununla çok paralellik arz eden, ancak gerek Dünya Kadınlar Günü'nün ilk kararlaştırıldığı bin dokuz yüz ondan gerekse ilk uluslararası kutlamaların düzenlendiği on dokuz Mart bin dokuz yüz on birden sonra hiç bahsi geçmeyip çok sonraları ileri sürülen, yirmi beş Mart bin dokuz yüz on birde New York'ta gerçekleşmiş Triangle Gömlek Fabrikası yangınıdır. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.